Merhaba, namaste. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün nokta destesinin on üç numaralı kartı olan tohum hakkında konuşacağız. Tohum kartının üzerinde şöyle yazıyor. Her şey başlangıçta bir düşünceydi. Attığın düşünce tohumları bugün yeşermiş. Geleceğin tohumlarıysa şimdiki düşüncelerin. Şimdi kitapçıkta ve kartın üzerinde sadece tek bir anlamı yazmıştım. Ama bugün bu videoda biraz daha derinden ve biraz daha katman katman açmayı planladım anlamı. Yani kafamdakileri o şekilde anlatabilmeye niyet ediyorum. Ee, şimdi bizler böyle biraz aceleci varlıklarız, değil mi? Bir şey yaptığımız zaman hemen sonucunu almak istiyoruz. Hemen olsun. Ee, yani bugün yaptım, yarın sonucunu alayım gibi. Ama e, gerçek hayatta, yaşamın içinde öyle olmuyor. Bütün o enerjilerin, yani dönüp duran o enerjilerin maddeye dönüşmesi, dünyasal düzleme inmesi zaman alıyor. İnsanın kendi gelişim süreci içinde anlaması, öğrenmesi, hedef koyduğu o yolda adım adım yürümesi de zaman alıyor. Biraz bununla ilgili bir kart. Yapmayı istediğimiz şeyler, gerçekleştirmeyi istediğimiz şeyler çoğu zaman bir bilgi sınavı, bir başarı sınavı gibi değil de biraz da duygusal sınavlara dönüşüyor, değil mi? İstikrar sınavlarına dönüşüyor. Mesela istediğim bir şeyden ne kadar vazgeçmiyorum? Ne kadar o şeye zaman ayırıyorum? Ne kadar o şeyle ilgileniyorum? Ne kadar istiyorum aslında? Ve bir şeyi çok istediğimiz zaman o şey sistem tarafından sınanıyor. Bir şeyi çok istiyorum olsun, tamam olsun diyor sistem. Yani bunu sana vereceğim ama önce ne kadar istediğini bana kanıtla. Ne kadar istiyorsun? Mesela istediğin bu şey için neyden vazgeçebilirsin? Bir, e, bir gün Beypazarı'na gitmiştik. Böyle bir geziydi. Oradaki mağazalardan birinde, yani dükkanlardan birinde böyle küçük tohumlar satılıyor. Dilek tohumları satılıyor. İşte bir dilek tutuyorsunuz, tohumu ekiyorsunuz. İnanışa göre o tohum yeşerirse dileğiniz gerçekleşecek. Tohum yeşermezse de e, o dilekten vazgeçmeniz gerekli şeklinde yorumlanıyor. Neyse, aldım ben tohumları. Bir de dilek tuttum. Ankara'ya döner dönmez hemen camın önündeki saksıya ektim. Her gün suluyorum. Bir de böyle dilek tuttuk ya, çok kıymet veriyorum, çok heyecanlıyım. Böyle bir umutla bir gün, iki gün, bir hafta, iki hafta bir türlü yeşermiyor tohumlar. Ama hiç vazgeçmiyorum. Çünkü o dileğimin gerçek olmasını istiyorum. Gerçekten istiyorum. Yani kalbimin derinliklerinden istediğim bir şey.
Dört ay mı geçti, beş ay mı geçti? Yani artık hiç umudum da kalmadı. Umudum da kalmadı. Saksıda e, toprağın içindeki o yabani otlar falan bitmeye başladı. Ama gene suluyorum. Yabani otları söküyorum, gene sulamaya devam ediyorum. Sonra bir sabah uyandım. Aylar sonra bir sabah ve baş vermişti. Filizleri gördüm. Böyle üç tane yaprak topraktan kendini bana gösteriyordu, böyle ışığa doğru, güneşe doğru başlarını uzatmışlardı. Çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. O çiçeğim hala bugün mutfakta saksının önünde duruyor. Hatta topluluk sayfasında fotoğrafını da paylaşırım. Tıpkı bunun gibi yani vazgeçmeden yapabilmek. O bir tohum. Azra Cohen'in bir tane kitabı var. Hangisinde okuduğumu hatırlamıyorum ama şöyle der. Çatlama cesareti gösteren tohumlar adına der. Burada da başka bir banttan açılır. Toplumsal kalıplarla büyütülüyoruz, değil mi? O doğru, bu yanlış, şu yasak, şöyle olursa iyi olur, böyle olursa kötü olur, iyi çocuk ol, iyi insan ol, düzgün kişi ol gibi. Ve böyle bir, bir norma sokuluyoruz. Bir şeyin içine hapsedilmek gibi, bir yolda yürümeye zorlanıyoruz. Bazen aykırı bir şey yapmak istiyoruz. Yani bunun benim hayatımdaki örneği bu kanalı açmamdır mesela. Hani çatlamaya cesaret gösterdiğim bir yerdir. E neden? Şöyle ki genel olarak baktığımız zaman, bütünden uzaklaşıp baktığımız zaman insanların şöyle bir yargısı var. Tarot, fal. İki üniversite bitirdin, falcı mı olacaksın? Mühendisliği nasıl bırakırsın? Bla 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 vesaire gibi. Yani toplumsal statü olarak da çok daha aşağıya koydukları bir yer birçok insanın. Oysa bunun kadim bir öğreti olduğunu, oysa bunun Joker'in yolculuğunu anlattığını, oysa Joker'in yolculuğunun aslında bizim yolculuğumuz olduğunu insanlara anlatmak istedim ve bu benim içinde bulunduğum çevrede çok aykırı bir şey ve çok da saygın bir şey değil. Ama bunu yapmaya cesaret ettim. Yani kimin ne diyeceğini umursamadan o kendi kabuğumun içine çekilip bu videoları çekmeye başladım. Sonra sizlerden destek geldi. Kanal büyüdü, işler büyüdü. Çok yakın bir süre sonra, yani çok kısa bir süre sonra ikinci desteği çıkaracağız. Çıkarmaya hazırlanıyorum hatta. Bu çatlama cesareti göstermektir. Yani etrafınızdaki insanların ne dediğine kulak asmadan, kalbinizin sesini dinleyerek, her şeyin iyi olacağına inanarak, bir şeyi umut etmek ve umut ettiğiniz o şeyin peşine düşmek, o tohumun, içinizdeki o tohumun çatlama cesareti göstermesidir. Ve tıpkı Beypazarı'ndan aldığım tohumlar gibi kanal bir günde buraya gelmedi. Nokta destesini bir günde tasarlamadık. Instagram sayfasını bir günde kurmadık. Yani hepsi adım adım son derece zorlayıcı, zaman zaman sıkıntı veren süreçler içerdi.
Genelde böyle çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Bunun için müteşekkirim her birinize. Bazı dostlar gönüllerinde bana bir yer veriyorlar. Bu, bunun için de sonsuz bir şükranla doluyor kalbim. Ama çok kötü şeyler yazanlar da oluyor. Mesela geçen gün biri şey yazmış. Cehennemde yanacaksın falan yazmış bana. Bütün bunlara rağmen, yani iyisiyle kötüsüyle toplamda yol alıyorum. Yani evet, her şeyi başaramıyorum. Başaramadığım şeyler var. Ee, henüz olmadı, olmayan ama olması için vaktini beklediğim şeyler var bu yolculukta. Olabilir, olmayabilir ama olana da olmayana da razı olduğum bir noktada o düşüncemi, o inancımı kendi içimde koruyorum ee, ve umut ediyorum. Ee, Hazreti Pir'in, yani Mevlana Hazretlerinin bir sözü var. Şöyle der, tam olarak hatırlamıyorum ama ana fikri buydu sözün. Yani misaller aleminde sonsuz tane olasılık vardır der. Siz iyi şeyler düşünün ki iyi olasılıklar uyansın der. Yani ve bu da vazgeçmemek ve inanmakla ilgilidir. Yani o tohumu sulamaya devam etmekle ilgilidir. O yüzden e, kartlar da öyledir. Yani hem klasik tarot destesi hem nokta destesindeki kartlar ne gelirse gelsin, e, hangi kart kendini gösterirse göstersin, içimizdeki o tohumu büyütmek, yeşertmek, filizlendirmek istediğimiz için her zaman hayra yorulur. Yani biten bir şey bile hayra yorulur, yorulmalıdır. Şimdi bunun için şöyle belki size de ilham olabilir diye paylaşmak istedim. Böyle bir defterim var. Hmm, hayallerini planla diye bir defter. Tamam mı? Yani illa böyle süslü püslü bir şey almanıza gerek yok. Basit herhangi bir defter de alabilirsiniz. Bunu işte üçe ayırmışlar. İlk kısmı günlük, ikinci kısmı bunları yap ve üçüncü kısmı da notlarla ilgili. Bunun içine minik çizelgeler koydum. Mesela işte nokta destesinin videoları çekilecek. Bunu planladım. Ve o gün geldiğinde o videoyu çekiyorum. O videoyu kanalda yayınlama tarihim geldiğinde onu yayınlıyorum. Bir gün bir gün, yani her gün küçük bir adım, çok küçük bir adım. Çünkü elli üç tane kartın videosunu bir günde çekip, bir günde editleyip, bir günde yayınlayamayız. Ama bu işi parçalara bölersem, bu oynatma listesini hazırlama hayalimi gerçeğe dönüştürmek için eylem almış olurum. Ee, bir günde on video, video çekmek çok zor bir şey. Ama her gün bir video çekmek, her ay bir video çekmek, her hafta bir video çekmek benim açımdan daha yapılabilir, uygulanabilir bir şey. Uygulanabilir bir şey olduğunu düşünüyorum. Ve orada yürüyorum. Yani tıpkı o tohumu her gün inançla suladığım gibi Her hafta sosyal medya ekibinden arkadaşlarımla, sevgili Burcu ve Hasan'a buradan selam olsun, buluşup bir adım atıyoruz, bir şey yapıyoruz. Bu yolda onlarla birlikte yürüyoruz. Tıpkı bunun gibi. Sizin de hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz şeyler varsa, mesela atıyorum üniversiteyi bitirmek istiyor olabilirsiniz. Hani gençliğinizde üniversite okumayı tercih etmemişsinizdir. Bu içinizde bir ukde olarak kalmıştır. Bugün üniversite okumak istiyor olabilirsiniz mesela. Ya da hamile kalıp çocuk sahibi olduktan sonra iş hayatınızı bırakmışsınızdır. Artık iş hayatına geri dönmek ya da kendi markanızı kurmak istiyor olabilirsiniz. Ya da daha küçük hedefler, daha ufak tefek şeyler, kendi gündeminizdeki konularla ilgili içinizde, kafanızda, ruhunuzun derinliklerinde dönüyor olabilir. Bu kart kendini gösterdiği zaman işte o içinizde dönen şey her neyse bunun gerçekleşeceğini size söyler. Der ki vazgeçmeyin, inanın. Ve burada kartın üstünde bir kum saati görüyorsunuz. Bir anda olmayacak o. Ama bir anda olacak. Yani bu ne demek? Bir anda olmayacak ama bir anda olacak ne demek? Ben bunu yapmak istiyorum. Bu bir anda olmayacak. Ama bu yolda eylem almaya devam edersem, adım atmaya devam edersem, vazgeçmeden yürümeye devam edersem o hayalimin bana gerçekleşeceğini söyler. Sadece bunun gerçekleşmesi için bir miktar zamana ve o tohumu sulamaya ihtiyacım var. O tohumu sulamak ne demek? Yapmam gereken şeyleri yapmak demek. Ve her attığım adım, her eylemin başarıyla sonuçlanmayabilir. Yani bu kanalı kurduğumda da her şey çok dört başı mamur ilerlemedi. Başarısızlıklarımız da oldu. Yapamadığım, elime yüzüme bulaşan şeyler de oldu. Ee, gerçekten kaybettiğim yerler de oldu. Ama toplamında baktığımda, yani bütüne baktığımda, bütünsel olarak baktığımda bugün buradayım ve hala bu videoları çekmeye devam ediyorum. Tıpkı bunun gibi bir enerjiden bahsediyoruz. Şimdi böyle bir davette bulunuyor olabileceği gibi bu kart size, böyle bir sürecin içinden geçmiş de olabilirsiniz ve artık sizin için hasat zamanı olabilir. Yani o tuğla tuğla, emek emek inşa ettiğiniz hayalinizin sonuçlarını görecek olabilirsiniz. Kart size bunun da haberini veriyor olabilir. Eğer küçük başarısızlıklar yaşadığınız ve sekteye uğradığınız, e, ya bırakmalı mıyım, vazgeçmeli miyim, zaten olmayacaktı, zaten boyumdan büyük bir işe kalkışmıştım dediğiniz bir dönemde bu kart size kendini gösteriyorsa diyor ki hayallerinden vazgeçme diyor. Yani bu bir tohum Ve o tohum çatlayacak, çatlama cesaretini gösterecek. Sadece o cesareti topluyor, o güzel enerjileri içinde toplamaya devam ediyor. Ee, siz iyi düşündükçe, siz eylem aldıkça, siz o hayalini kurduğunuz şeyi inşa etmek için adımlar attıkça o tohumun kabuğu bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha ve en sonunda çatlayarak yukarı doğru baş veriyor. Zaman lazım arkadaşlar, değil mi? Zaman lazım. Yani bir anda olmayacak ama ben bu emekleri verdikçe, bu adımları attıkça, ben inanmaya devam ettikçe, ben bu yolda yürüdükçe, yani yollar bitmez denir ama yollar biter yani her yolun bir sonu vardır. O yolun sonuna ulaşacağım, o hedefe ulaşacağım, o tohum büyüyecek e, ve nasibi kadar köklü bir çınar ağacına da dönüşebilir. E, mevsimden mevsime açan güzel bir çiçek de olabilir, değil mi? E, çiçekleri olmayan bir saksı bitkisine de dönüşebilir. Hani ne olacağı biraz nasiptir, biraz kısmettir, biraz bizim çabamıza bağlıdır sonuçları. Ama sonuçta aşkla yaptığım, inanarak yaptığım, severek yaptığım, e, dilediğim bir şey e, mutlaka gerçeğe dönüşecektir. Bu kartın bize getirdiği mesaj budur. Şimdi bazen bir konuda kendimizi çok yargılarız. Kılıçlarımız kendimize çok keskindir. Atıyorum mesela bu aralar işten ayrılmış ve kendinize yeni bir iş arıyor olabilirsiniz. Ve şimdiye kadarki meslek hayatınızdaki deneyimlerinizi gözden geçirerek, bunları hatırlayarak kendinize karşı çok acımasız yargılarda bulunuyor olabilirsiniz. Eğer böyle zorlayıcı bir dönemden geçiyorsanız düşüncelerinizi değiştirmeye davet eder tohum kartı sizi. Yani iyi düşün, sen konusunda iyi bir insansın ya da başka bir iş yapabilirsin ya da o gündeminizdeki konu her neyse o misaller aleminde iyi ihtimalleri uyandırmaya çağırır bizi. Şimdi ben kısa süre önce koçluk eğitimi aldım. Eğitimimi de çok şükür başarıyla tamamladım. Eğitimde bize sinir sisteminden bahsediliyor yani. O sinir sistemi nasıl çalışıyor, beyin nasıl çalışıyor ve buna bağlı olarak benim kendi içimde, yani eğitimde anlatılan bir şey değil ama benim daha önceki bilgilerimle birleştirdiğimde çıkardığım sonuç şu oldu. Sinir sistemimizin çalışma şekli etrafımızdaki dönen enerjileri de etkiliyor. Yani mesela şöyle diyorlar ki sakın unutma. Birine bir şeyi hatırlatmak istiyorsunuz ya da hatırlamasını istiyorsunuz. Ona eğer sakın bunu bunu yapmayı unutma derseniz unutma tohumunu atmış oluyorsunuz. Ama kullandığınız kelimeleri daha dikkatli seçer ve olmasını istediğiniz yerden o alanı açarsanız, mesela unutma kelimesi yerine nokta noktayı lütfen hatırla derseniz, O tek bir kelime bile insanın sinir sisteminde bir tohuma dönüşüyor. Dolayısıyla kendinizle şöyle konuşuyorsanız eğer, ya zaten benim başıma iyi bir şey gelmez. O zaman bu da bir tohum oluyor. Yani enerjisel bir tohum atıyorsunuz beyninize, sinir sisteminizin içine. O zaman olacak şeyi de olmaz kılıyorsunuz kendi alanınızda. Ya da ben zaten yapamam, zaten iyi beni bulmaz, işte para kazanamam, başarılı olamam gibi yapamam dediğiniz her şey bir tohum. Ama bunu yapmam nasıl mümkün diye bir soru sorarsanız, basit bir cümleyle istediğiniz her şey her neyse, o misaller alemindeki sonsuz olasılıklar içinde olma ihtimalini uyandırıyorsunuz. O yüzden kullandığınız kelimelere lütfen dikkat edin. Yani sizi kullandığınız kelimeleri dikkat etmeye davet ediyorum. Geçmişte ben şöyle şeyler yapıyordum kendime. Kendime hakaret ettiğim zamanlar oluyordu. Mesela diyordum ki geri zekalısın Gül. Mesela çok acımasız bir şey değil mi bu? Bir tane bir şeyi yanlış yapmış olabilirim hayatımda. Günlük yoğunluğumun içinde gözden kaçırmış olabilirim, atlamış olabilirim, hata yapmış olabilirim. Ama bu geri zekalı olduğum anlamına gelmez. Kendime o tohumu attığım zaman o zaman o hatayı bir daha yapıyorum. Çünkü orada güzel olmayan bir alan açtım kendime. Eylemle de bunu pekiştirdiğim zaman orada işte o blokaj dediğimiz şey oluşuyor. Yani ben kendimi kısırlaştırmış oluyorum. Yapamaz hale gelmiş oluyorum. O içimdeki tohumu sulamak yerine susuz bırakmış oluyorum. Onun yerine bir hata yaptığımda bunu bir dahakine daha dikkatli yapacağım demek. Ya da gözden kaçırdığım şey, atladığım şey neyse bir dahakine bunu hatırlayabilirim demek. E, bu da bir tohum atmak. Yani mesela şimdi bunun örneğini de şöyle verebilirim. Geçen gün bir arkadaş yorum yapmış. Yorumlarınız çok kıymetli. Yani ben onları, onların hepsini okuyorum. Ne kadar uzun olurlarsa olsunlar okuyorum. Ve mutlaka karşılıyorum. Yani er ya da geç elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Bazılarınız çok büyük bir nezaketle ve zarafetle iletişim kuruyor benimle. Ama bazı arkadaşlar e, son derece m, rahatsız edici e, ve adaba aykırı şekilde yazıyorlar. Ve ben kim ne yazarsa yazsın hep kendi olduğum yerden karşılıyorum. Yani hoşgörüyle, sevgiyle sorduğu sorunun şekli ne olursa olsun sorusuna cevap verecek bir yerden karşılıyorum onları.
Biri yazmış ve böyle çok rahatsız edici, çirkin bir mesaj. Gene böyle o kendi bulunduğum yerden hoşgörüyle ve sevgiyle sorusuna cevap verdim. Sonra yattım uyudum. Sabah kalktığımda böyle içime battı o. Yani sonuçta siz bu videoları izlemek zorunda değilsiniz. Ben de çekmek zorunda değilim. Yani kimse hiçbir şey yapmak zorunda değil temelde. Herkes istediği için burada. Yani ben istediğim için şu an bu kameranın karşısındayım. Siz istediğiniz için bana bu zamanı ayırıyorsunuz, değil mi? Burada kimsenin kimseye söyleyecek bir şey yok. İstemeyen de izlemeyebilir, gidebilir. Şimdi o kadar böyle insanın içindeki o şeytanı gıdıklayan bir tarzda konuşmuş ki kadın ya da adam, bilmiyorum kimse. O yorumu aradım, tamam mı? Ve ona onun olduğu yerden bir cevap vermek istedim. Yani içime battı. Hani bu, bu kadar böyle büyük bir kabalığı hak etmiyorum diye düşündüm. Sonra binlerce yorum olduğu için tabii o yorumu bulamadım ve verdiğim cevabı değiştiremedim. Sonra kendime şöyle dedim. Yani eskiden olsa şunu yapardım. Kendime kötü sözler söylerdim. Hani niye haddini bildirmedin? Niye şöyle, niye böyle vesaire gibi bir tavır içerisine girerdim. Şöyle dedim kendime. Gül, bu bir ders oldu sana. Yani buradan artık şu sonucu çıkar. Bundan sonra sana yazılanları, sana söylenenleri, gelen bu mesajları kendi olduğun yerden değil, sana gelinen yerden karşıla. Bu mesela kendi içimde aldığım, birkaç gün önce aldığım çok net bir karar. Ve bu bir tohum benim için. Yani bu kanalın içinde sizlerle olan yazışmalarımın şeklini de değiştirecek bir şey. Yani merhaba diyerek söze giren birini karşılama şeklimle benim ruh kartım şu nasıl yorumlanır diyerek yorum yapan birinin birine vereceğim cevap birbirinden farklı olacak. Ve bunun için kendimi hançerlemedim, kendimi bıçaklamadım. Orada e, evet sizler çok değerlisiniz, her biriniz çok kıymetlisiniz ve burada olduğunuz için hepinize müteşekkirim. Ama ben de kıymetliyim. Yani en az sizin kadar ben de değerliyim ve bu değeri artık kendime vermeye karar verdim. Anlatabiliyor muyum? Yani hep biz dediğim, hep bütünsel olarak e, alana baktığım bir yerden, e, hayır ya ben de varım. Hani biz var, evet tamam bu çok güzel ama ben de varım artık dedim. Sanıyorum dört yılın sonunda, dört yıl sürdü bu. Bu da benim kendi içime attığım çok küçük bir tohum. Ee, büyüklerden bahsettik. Yani çok büyük amaçlardan, hayallerimizi gerçekleştirmekten, bu tohumları nasıl sulayacağımızdan bahsettik. Günlük hayatımız içinde davranışlarımızı değiştirmeye yönelik tohumlarımızı kullandığımız kelimelerle nasıl sinir sistemimize atacağız? Bundan da bahsettik.
Dilerim şifa olur. Dilerim iyilik hali getirir. Yolunuzun açılmasına ya da açık olan yolunuzda daha büyük bir keyifle, daha büyük bir neşeyle yürümenize vesile olur. Hem tohum kartı hem de bu video. E, tohumlarımız yeşersin. Çürük tohumlar olmasın içimizde. Bazen de yanlış şeylerle e, vakit kaybederiz. Bırakmayı da bilmek önemlidir ama tohum kartı kendini gösterdiğinde e, bize bırak demez. Bize devam et, sula, besle, bak, inşa et der. Tuğlaları tek tek üst üste koy der. Kendimizden vazgeçmediğimiz, kendimizi sevdiğimiz, en çok kendimizi kucakladığımız bir yolculuk olsun dilerim. Aşkla ve ışıkla. Namaste.